Sessiz oluruz. Arkadaşlar şimdi yumurtayı açacağız. Biz yumurta almıştık. Bu arada önceden attığımız videoları dün attık.
Hala açacağını bilmiyoruz.
Yani dün ne zamanı?
Pazar.
Dün aynen pazardı. Dün 5 Ekim'di galiba. Bugün 6 Ekim işte. O zaman çekmiştik onları. Şimdi bugün atacağız galiba, bilmiyorum.
Ulan yarın 7 Ekim.
Başka bir gün de atabiliriz. Evet, yarın 7 Ekim.
Evet. 8 Ekim'de çok
8 Ekim'de ne var?
bilmiyorum, herhalde okul var.
Ne?
Evet. Bugün salı bu arada.
Evet.
Şu anda.
Açalım.
Yumurta.
Ünlem. Ha, yumurta, yumurta. Yumurta burada mı? Aa, kaplan çıktı. Leoparmış. Ha, şu kostümlere bak.
Aa,
Ay çok değişik. Neden bu kadar çirkinler? Şu partiye bir şey yapalım ya.
çok tatlı. Artık hayvan olur.
Şu partilere bir katılalım. Ne yapıyorlar acaba partide?
Aa, partinin hayvan da katılsın. Hayvan da geliyor değil mi?
Tabletin sesini kısalım belki de.
Değil mi? Hayvanım da geliyor. Benim evim.
Evet. Senin evin değil.
Kimin evi bu?
Partiye gittik. Ekran niye bu kadar zor dönüyor?
Hayvanım nerede?
Bilmiyorum.
Koşuyor herhalde.
Şurada mı? Kötü eğitim demiş. Nerede benimki? Ha, arkamda. Şuna bak.
Kapılar çok tatlı.
Bunu nasıl besleyeceğiz mesela?
Aa, benim ismim aynı. Bak. Aa, bir tane kız da gelmiş. Partiye katılmış.
He? Tuvalete bak.
Böyle bak ne kadar şirin.
Ev partisi ben de yapacağım ya. Katılan olursa. Bu sanırım milletin evini gezmek için bir şey. Çünkü pek bir şey yok.
Yusuf bir kere de bu oyunda başkalarının evine girmişti. Biliyor musun?
Aman tanrım.
Sonra bizim evimizde bir kere
Ay bunlar ne yapıyorlar?
onlar
Ben bunları şey yapayım.
arkadaş olmuş.
Konuşayım.
Sonra bir tane evimizde bazen kız geliyor. Aptal kızı ben de ezmeye çalıştım, ezemedi.
Bunu görüntüleyeyim ben.
Motorla ezmeye çalıştım, aptal kız dedim. Çünkü kız aptal.
Arkadaşlarımız var artık.
Neyse ben çıkayım partiden. Yeter bu kadar. Cevap da yazmadılar galiba.
O şeytan mı kaplan mı?
Kucağımıza al. Leopar.
Yapar mı?
Bunu nasıl kucağımıza alıyoruz?
Alamıyoruz diyor.
Alamıyor muyuz?
Alamıyoruz.
Sür diyor. Aa, buna biniliyormuş.
Aa, ben yapabilir miyim?
Bekle. Partiden ayrılacağım. Biz de parti yapalım mı?
Değil mi?
Hayır. Belki birileri gelir.
Bak benim evimde süslü, merak etme. Ben de parti olduğunu düşündüm.
Chatte çok.
Merak etme.
Ne?
Benim evim süslü. Tamam mı?
Oğlum ben niye böyle ha? Oğlum bu ne lan? Adamın buğlem olduğuna pişman oldum.
Ne yapabilir misin ne?
Bekle Elif. Çok değişik değişik şeyler konuşuyorlar. Ben nasıl ineceğim bunu? Şuna girelim mi be?
Hayvan yere düşer.
Düşmez. He he he.
Ha, hayvan gelmeyecek.
Ne diyor bu? Ne diyor? Kayıp cennet mi? Tehlikeye beklemediğin yerde. Her neyse. Ben böyle şeylere girmeyi severim. Aa, bu şey değil mi? Bir tane filmi vardı onun galiba.
Ben de o parkuru yaptım. Hadi yap. Ben bunu biliyorum.
Ne bu? Bu şey dijital sirk değil mi?
Hayır şunu üstüne çıkacağız.
Cidden.
Ben çıkamamıştım.
Zıplanıyor mu bununla? Ay aman tanrım. Oğlum buradan buraya nasıl zıplıyorsun? Onun üstüne oradan çıkamazsın ki. Heh, öldüm. Ben niye buradan başladım?
Zıpla. Zıpla çocuğum. Çocuğum zıpla.
Bak ve bunun üstüne zıplay. Ay ay ay, çocuğun kafasına çıktım.
Zıpla. Zıpla.
Oha. Çok zekisin. Tanrım. Buradan burada amacım galiba. Ay.
Bir. Ay. Bu ne be?
Hadi geç.
Hayır. En başa niye alıyorsun? Hayır.
Çünkü en başta başladın, gittin gittin bir de.
Ben kendimi de atlıyorum buradan. Oha çok zekiyim lan.
<laughs>
Ne yaptım ben az önce? Ay. <laughs> Bunu böyle yapmama gerek yokmuş. Tamam ben anladım ya olayı. Bunu buradan bekle. Böyle basınca. Ama işte bir sıkıntı var. Düşünce en baştan başlıyorsun. O sıkıntı. Neresi burası?
Aferin. Buradaki geri gidiyoruz. Zıplıyoruz yani. Anladın mı?
Sen girdin mi buraya?
Geri.
Ha.
Ena böyle bütün de bazen de düştüm aşağıya.
Bunu her yerde görüyordum. Dijital sirk şeylerini. Her yerde demeyeyim, bazı yerlerde. <clears throat> Nasıl zıplayacağım buradan? Ha. Ama niye böyle zıplıyorum? İnsan gibi zıplamak istiyorum ben. Ha. Bu ne böyle?
Çizgilerini onu kaybedersin. Şu kırmızı çizgi diyorum.
Ay aman. Ne bu? Ben hiçbir şey anlamadım bundan. Ne oldu? Neredeyim ben şu an? Aman. Çık.
Bu oyun nasıl bilmedim.
Tamam.
Bilemedim.
Mevcut konuma dedi acaba ne? İnşallah en baş değildir.
Hayvan.
Efe cool.
Hayvanlar.
Kesin değişik değişik şeyler var bunun ismi.
Hayvan nerede? İsmi yazın.
Arkada, şurada.
Hayvan nerede o zaman?
Gelir birazdan. Adına bir şey koyalım bunun. Adı ne olsun?
Adı şey olsun, Pamuk.
Pamuk olmaz bunun adı ya. Saçmalama. Düzgün bir şey koy.
Boncuk.
Hayır. Hyundai koyalım mı?
Cınday. Evet.
Tamam. Onun adı Hyundai.
Ha ama turuncu kedinin adı Cınday. İki Cınday.
Bir şey olmaz.
Bunu açmam gerekiyor. Bak dizim çok kötü olmuş mu?
Aa partideyiz bak. Ay çok kötü. Ne yaptın üstüne?
Düştüm. Beni birisi itti ya. Bunu söyleyeyim ya.
Biliyor musun bir kez de Yusuf beni kutu olarak görüyordu. Kutu. <laughs> En başta yükleyince kutu oluyor çünkü. Aptal. Ona hayvanları yok bebek deme.
Bu ne? Dans mı ediyoruz burada? Nasıl dans edeceğiz? Ya ayrıca bu ne yapıyor? Siz tam olarak... İnşallah ben de bunlar gibi özürlü özürlü dans etmiyorumdur. <laughs> Sıkıntılı sıkıntılı hareketler yapmayı tercih ederim. <laughs>
Onları ben duydum.
Elif karakterinle bir şey mi yaptın sen? Değiştirdin mi?
Evet.
Kimliğim yok.
Yüzüm güzel mi?
Kimliğim yok.
Yüzüm güzel mi?
Ayrıca bu neden bana bakıyor sapık gibi?
Ulan yüzüm güzel mi?
Evet güzel.
Çünkü mutlu olması istiyorum.
Evet.
Böyle böyle yamuk bir yüz de istemiyorum. Böyle istiyorum.
Hayır.
<laughs> İnek de iyice öyle oluyor çünkü.
3 level olmuşuz. Dur şurada şey yapalım.
Bunlar ne yapıyorsun? Aa, yaşasın.
Aa yeni elbise aldık.
Aa.
Şuna bak.
Ödev bitti mi?
Ay, ödev. Aptal ödev.
Ay, tıklar boyayıcı biter.
Görüşürüz arkadaşlar.